Rifat Serdaroğlu, ses ver ve görevini yap devletimin kurumu. Türkiye Cumhuriyeti Yargıtay Başkanlığı, 1. Başkanlık Makamına, Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in 18 Aralık 2023 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı Anayasanın 174. maddesini açıkça ihlal eden ve anayasanın laiklik ilkesini çiğneyen konuşması üzerine bakanın mensup olduğu AKP hakkında kapatma davası açmayarak görevini kötüye kullanan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını şikayet eden dilekçemi 20 Aralık 2023 tarihinde 6508 evrak kayıt no ile Yargıtay Başkanlığı Ön Kayıt Bürosu'na alındı belgesi karşılığında teslim etmiştim. Aradan 586 gün geçmesine rağmen dilekçemle ilgili hiçbir yanıt alamadım. 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanunun 7. maddesi, Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusunda yetkili makamlara yaptıkları başvuruların sonucu veya yapılmakta olan işlemin safahatı hakkında dilekçe sahiplerine en az 30 gün içerisinde gerekçeli olarak cevap verilir. İşlemin safahatının duyurulması halinde alınan sonuç ayrıca bildirilir denilmektedir. Sayın Yargıtay 1. Başkanlık Makamı, anayasa ve yasalar herkesi bağlar. Kimse kaynağını anayasadan almayan bir yetki kullanamaz. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı makamında oturan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, anayasa ve yasalardan muaf mıdır? Anayasanın 174. maddesi yürürlükten kaldırılmış mıdır ki Sayın Başsavcı görmemektedir? Ayrıca adı geçen siyasi parti 2008 yılında Anayasa Mahkemesi tarafından laiklik karşıtı eylemlerin odağı bulunduğu için mahkum edilmiş sabıkalı bir partidir. Dilekçeme yanıt verilmesi, başkanlığınızın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına saygısı ve yasalara bağlılığınız gereğidir. Çalışmalarınızda başarılar diler, saygılarımı sunarım. Rifat Serdaroğlu.